F M sohbetlerinden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kadromuzda bulunan veya genç yaşta aldığımız oyuncuları nasıl geliştiririzle alakalı e, çalışma yaptım. Bu çalışmamı, bu tecrübemi e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım sizler için de geçerli bir rehber olur ve işinize yarar. E, öncelikli olarak bu geliştirme rehberinde Abdülkadir Ömür e, baz aldım. Niçin onu baz aldım? E, TRAZONSPOR altyapısından çıkmış bir oyuncuyu zaten. iki bin on altı iki bin on yedi yılında Trabzon'da işe başladım. Gördüğünüz gibi e, otuz altı maç oynatmışım ilk sezon. İkinci sezon kırk maça çıkmış. iki buçuk diyelim. Bu sezon da gerçi ligi yarıladık. E, iki buçuk sezon oynattık. Yani toplamda otuz altı kırk dese kırk burada seksen, yüz küsür maç, yani yüz maçı geçmişiz. yüz beş maçlık bir performans sergilemiş Abdülkadir bizlere. E, gayet başarılı bir şekilde geliştirdik bu oyuncuyu. Şimdi e, istatistiklerle ve yaptıklarımızla bu oyuncuyu nasıl geliştirdik, neler yaptık, e, bunları sizlerle paylaşacağım. Ama en son şu an on dokuz yaşında henüz ve en son verilerine baktığınız zaman gerçekten on dokuz yaşa göre e, üst düzeye yaklaşmış bir orta saha oyuncusu ki e, gördüğünüz gibi teknik, vizyon, hani bunlar işte kararlılık, karar alma, dribbling artık üst düzeye çıkmış. Pas biraz kötü. E, yani kötü dediğim bu özelliklerine göre biraz düşük ama daha on dokuz yaşında abileri, bu da kendini çok geliştirecek. Şimdi şöyle bir Excel tablosu yaptım. beş, dört tane oyuncu Trabzon'da iki sene olarak geliştirdim. Bir üçüncü sezon olarak da sadece Abdülkadir Ömür'ü farklı bir takıma gidip biraz daha iyi bir teknik ekiple, biraz daha iyi bir antrenman sahaları olan kulüple geliştirmeye de nasıl olacak diye baktım. Bu tecrübelerimi de sizinle paylaşacağım. Şimdi öncelikli olarak iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz sezonları var. Gördüğünüz gibi burada şu sizi yanıltmasın. Abdülkadir oyuna başladığınızda on yedi yaşında. Bu üçüncü sezonun ve şu an on dokuz yaşında. Yani üç sezon oynamışsınız ama oyuncu on dokuz yaşında. Oyuncunun doğum tarihi Haziran olduğu için e, oyunu açtığınızda zaten Temmuz ayında başlıyorsunuz. Bu oyuncu on yedi yaşına başlamış oluyor oyuna. iki buçuk sezon, hatta iki bin on dokuzda da geldik. on dokuz yaşında henüz. Burada bir kafa karışıklığı yaka-, yaşamamanız için bunu bir açıklama gereği duydum.
Şimdi e, Abdülkadir ilk başladığımızda ne yaptık? E, hemen Mehmet Ekici'ye özel eğitim verdim. Kesinlikle oyuncuyu kiralık olarak göndermedim. Çünkü e, gelişim gösterebileceğine inandığınız bir oyuncuyu kiralık olarak gönderirseniz, kaldı ki şöyle düşünelim. Trabzonspor, Galatasaray, Fenerbahçe veya Beşiktaş takımındasınız ve gelişim göstereceğine inandığınız bir oyuncuyu başka bir takıma kiralık olarak göndermeyi düşünüyorsunuz. E, zaten kiralık olarak göndereceğiniz hiçbir kulübün antrenman tesisleri sizin kadar kaliteli değildir diye düşünüyorum ben. Ve bu oyuncuyu kiralık olarak gönderdiğiniz zaman bir sezon içerisinde ne kadar maç yapacak? Bir sezon içerisinde ne kadar özel eğitim verilecek? Bunlar e, tartışılır. İlla ki gelişmeyecek anlamında söylemiyorum bunu ama sizin ilgilenip sizin oynattığınız kadar oynatılmayacaktır, ilgi görmeyecektir ve gelişim bu kadar hızlı olmayabilir. Ee, ama biz ne yaptık? İlk sezon geldiğinde, başladığında bakın e, görüyorsunuz teknik özelliklerin toplamı yüz otuz iki puanmış. iki bin on yedi yılı boyunca oynattık ee, ve bizde şöyle oldu. Hiç e, yaklaşık iki veya üç kere çok uzun süreli olmayan sakatlıklar yaşadı. Ee, tabii bu da bir e, oyundaki bir kısmet diyelim, oyunun bir cilvesi diyelim. Siz aldığınız bir oyuncuyu çok uzun süre sakatlık geçirebilir ve bu yaşlardaki oyuncular için gerçekten bir altı ay, beş ay, işte üç aylık dönemler çok çok önemli dönemler. Ee, gördüğünüz gibi burada yüz kırk sekiz puana çıkmış iki bin on yedi sezonunun sonundaki e, on altı puanlık bir yükseliş göstermiş. Henüz on yedi yaşındayken, daha on sekiz yaşına gelmeden, yani on altı, on altıncı şey pardon on yedinci ve on sekizinci yaş aralığında e, gördüğünüz gibi teknik olarak e, on altı puanlık bir yükseliş göstermiş. Zaten e, oyuna başladığımızda pas sekiz ile başlamışız. Şu an on üçe kadar yükseltmişiz. Şuradaki kırmızı olarak gördüğünüz e, değerler gelişim göstermiş olduğu değerler. Sadece bitiricilik ve uzun taç değeri iki bin on yedi yılının içerisinde gelişim göstermemiş. Buradan zihinsel özelliklere gelelim. Zihinsel özelliklerde de agresiflik ve çalışkanlık harici bütün değerlerde yükseliş gö- gördük iki bin on yedi yılında. Fiziksel değerlerde de bütün değerlerde yükseliş oldu. Hatta boyu bile uzadı. Kilo da aldı abileri. <laughs> Ondan sonra iki bin on sekiz yılında gene Abdülkadir'i oynatmaya devam ediyoruz. Çünkü artık biraz daha iyi bir oyuncu oldu. Ee, yalnız ikinci sezonda Mehmet Ekici yoktu. İkinci sezonda ö- özel eğitim vermedim. İlk sezonda ne yaptım? Ee, güç çalıştırdım. Özel antrenmanlarda güç direkt üç puan yükseldi. Ee, ondan sonraki sezonda pas çalıştırdım.
Pasta üç puan yükseliş göstermiş. Burada e, elbette neye çalıştırırsanız biraz daha e, ona ağırlık veriyor ama gördüğünüz gibi sadece ben ikinci senede pas çalıştırmama rağmen işte orta yapma, markaj, köşe vuruşu, kafa vuruşu, dribling, bitiricilik, işte uzaktan şutu, vizyonda hepsi belli bir gelişim gösterdi. Mesela ikinci sezon, pardon, evet ikinci sezonunda da tekniği yüz altmış beş puan, yüz altmış beş puana gelmiş. Yani ilk başladığımız zaman yüz otuz iki puandı. yüz altmış beş puana yükseldi. Yani toplamda otuz üç puanlık bir yükseliş olmuş. Değerlerinde ilk sezon neydi? on altı. İkinci sezonda aşağı yukarı ona yakın. Gene aynı on altı on yedi puanlık bir yükseliş olmuş. Yalnız bakın iki bin on dokuz sezonu içerisinde hiçbir gelişim göstermedi teknik yönünden. Kaldı ki bütün maçlarda da oynattım ve Sneijder'den de özel eğitim aldırdım Galatasaray'a gelince. E, ancak böyle durumlar oluyor. E, bu oyuncu henüz on dokuz yaşında. Artık gelişimi durdu diye bir şey yok. Çünkü orta saha oyuncuları e, yanlış hatırlamıyorsam performanslarının en iyi olduğu dönem yirmi yedi ile otuz iki yaş arasıydı. Zaten büyük çoğunlukta çok büyük sıçramayı biz buna on yedi on sekiz yani on dokuz yaşına gelene kadarki bölümde en büyük sıçramasını kariyerindeki bu oyuncuya yaptırdık zaten. Bundan sonra senede beş puan altı puanlık yükselmelerle e, ilerleyecektir. Bakıyoruz zihinsel olarak ne kadar gelişmiş. Zihinsel olarak da üç sezona baktığınız zaman toplamda e, burada bir yanlışlık var herhalde formülde. Evet. J on yedi H on yedi yapmışız. Şurayı K yapalım. Evet. Toplamda otuz üç puanlık bir yükselme göstermiş. Yani üç sezonun sonunda kaldı ki bakın zihinsel olarak yüz otuz sekizden yüz elli altıya, yüz elli altıdan da yüz altmış sekize bir yükseliş olmuş. iki bin on sekiz yılında gene bir düşüş var. iki bin on dokuz yılında da sadece üç puanlık bir yükseliş olmuş. Ama baktığınız zaman toplamda otuz üç puanlık bir yükseliş var ki iki bin on dokuz yılında hiçbir yükseliş yok. Yani iki sezonluk gene on yedi ve on sekizinci yaşlarında otuz puanlık bir yükseliş göstermiş ki bu da gayet başarılı, e, gayet iyi bir e, gelişim tablosu, gelişim grafiğini gösteriyor. Fiziksel olarak bu sezon gene üstüne hiçbir şey koyamadı. Ama gerekli sıçramayı yaptı mı derseniz e, yirmi toplamda iki, yani üç sezon, bu sezonda sayacağız elbette, sonuçta top oynatıp değer verdik oyuncuya, bir şeyler yaptırdık. üç sezonun sonunda yirmi puanlık bir yükseliş yapmış. Bakın bu sezon boyu bir yetmiş iki olmuş ve altmış beş kilo olmuş. Onları da yapalım. bir yetmiş iki ve altmış beş kilo. Yani boy ve kilo olarak halen gelişimini sürdürüyor. Tabii aldığı kilolar boyuyla alakalı olabilir mi? <laughs> Ona da bakmak lazım ama her sene biraz biraz üstüne koymuş. Fizik olarak da gelişiyor.
Şimdi bu tabloya baktığımız zaman on dokuz yaşında bir oyuncunun gelişimi ne kadar durduğunu görebiliyoruz. Bu tablodan yola çıkarak bu tecrübelerimle alakalı size şunu söyleyebilirim. Bir oyuncuyu oynatmazsanız gelişmez. Özel eğitim vermezseniz gelişmez diyemem. Gelişimi biraz daha düşük olabilir. Çok da düşük olmaz. Onun için bu oynatmak kadar önemli değil. E, aldığınız takımda elbette on yedi yaşında e, ve hani değerleri ki ilk sezonki değerlerini görüyorsunuz. Gerçekten orta sahada oynatabilmek için çok düşük açıkçası. Ancak tamamen oyuncuyu oynatmaya ve geliştirmeye odaklandığım için vazgeçmeyip oynattım. E, ligde de iyi durumda gitmedim çünkü üç dört tane e, genç oyuncuyu oynattım. Yani verilere sahip olmak için, size anlatabilmek için üç dört tane genç oyuncuyu oynattım. Ee, özel olarak zaten oyuncuyla ilgilendim ve e, şu anda gördüğünüz gibi şöyle bir bakalım oyuncuya. on dokuz yaşında böyle bir Türk orta sahası başka var mı bilmiyorum. Belki Ozan Tufan, gerçi o yaşı büyük, yirmi bir yirmi iki. E, şu an on dokuz yaşında Türk yerli şu özelliklerde bir orta saha oyuncusu yoktur diye tahmin ediyorum. E, ben bu kadar geliştirebildim. Minimum bu. E, daha da üstüne koyabileceğinizi düşünüyorum. Ama tabii ki de sakatlık riski e, sizin canınızı sıkabilir. Burada oyuncuyla ilk başladığımda topa falso verir ve tempoyu belirler zaten vardı. Ancak zaman içerisinde sık sık öldürücü paslar dener oyun tercihlerine bu eklendi. E, bu da aslında güzel bir özellik orta saha oyuncusu için. E, kişilik sakinden heyecanlıya değişti. Yalnız kullandığı ayak sadece sol, bunu sağ yapamadık. Çok da fazla üstüne düşmedim. Bu oyuncu bundan sonra hani bu sezon baktığınız zaman hiçbir şey geliştirememişsiniz diyebilirsin. Diyebilirsiniz. Yani iki bin on dokuz yılında gerçekten e, hiçbir şey gelişmemiş diyebiliriz. Hani çok çok küçük rakamlar, onları da hiç telaffuz etmeye gerek yok. E, yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaşına kadar çok büyük sıçramalar değil. Sizde de daha önce de söylediğim gibi toplamda beş puanlık altı puanlık geliştirmeler de olsa zaten baktığınız zaman pas on beşlere on altılara çıksa toplamda, güç onlara yaklaşsa, ee, onun haricinde zaten vizyon, teknik yeterli diye düşünüyorum ben. Yani ilk kontrol, dribbling, bitiricilik, yani bunlar birer ikişer puan daha yükselse zaten çok tavan yapmış bir oyuncu olacaktır. İşte ön, ön sezi, pozisyon alma, bunlar biraz daha yükselirse e, gayet başarılı bir oyuncu olacak. Muhammed, e, Abdülkadir'le birlikte gelişimine geliştirmeye çalıştığım birkaç oyuncu daha vardı. Yalnız şu çok önemli. Abdülkadir on yedi yaşında başladık. on yedi ile on sekizinci yaşlar arasında, yani iki sezon iki bin on altı iki bin on yedi, iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonlarında inanılmaz yükseliş gösterdi. Ee, Bu da demek oluyor ki oyuncuların yaşı özellikle on yedi, yani Abdülkadir on altı olsaydı belki bu sezon daha da bir yükselecekti. O yüzden on altı yaşındaki oyuncuları da göz ardı etmeyip e, oynatmak lazım. Bu oynatmak banko oynatmayabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Son on dakikalarda, son yirmi dakika rahatladığınız maçlar, son yarım saatlerde, kupa maçlarında kesinlikle dakika vererek bu oyuncuları kazanmanız lazım. Çünkü e, Trabzon'dayken bir ara Barcelona ilgileniyordu Abdülkadir'le. Gelelim Matus Bero'ya. Matus Bero oyuna başladığınız zaman e, yirmi yaşında oluyor. Matus Bero'da ne yaptım farklı olarak? E, birebir bir futbolcuyla eğitim vermedim. Özel eğitim vermedim. Ancak e, iki sezon boyunca teknik antrenman çalıştırdım ve sadece bir puan yükseltebildim bu oyuncuyu. Köşe vuruşu, serbest vuruş ve teknik birer puan yükselmiş. E, agresiflik, kararlılık, soğukkanlılık yükselmiş. Bir de fiziksel olarak güç yükselmiş sadece. Yani bu oyuncu teknik, zihinsel ve fiziksel olarak sadece on iki puan bir yükseliş göstermiş. E, bu da bu yaş aralığındaki oyuncular için e, aşağı yukarı, hani aşağı yukarı diyorum ben, sezonda on on beş puan aralığında bir yükselme gösterebilecektir diye düşünüyorum. E, çünkü bakıyorsunuz teknik yüz elli dörtten yüz elli yedi olmuş. Zihinsel yüz elli dört, yüz elli sekiz, fiziksel de doksan dokuzdan yüz dört. E, ve özellikle bakın iki sezon boyunca teknik antrenman, antrenman çalıştırdığım halde bu oyuncuya sadece bir puan yükselmiş. Yani bu da bazı oyuncuların gelişime kapalı olduğunu da gösteriyor bize. Yaş gereği e, oyuncunun kendi e, ne derler gelişimi açıklık veya kapalılık olarak. Matus Bero zaten ortalama bir oyuncu baktığınız zaman. Çok da fazla bunların üstüne koymayacaktır. Ve hatta bakalım, şu an ben artık hiçbir verisini tutmuyorum ama Matus Bero, ha, gerçi özellikleri kapanmış bizde olmadığı için ama e, çok da bir şey üstüne kattığını düşünmüyorum Bero'nun. Gelelim diğer oyuncuya, Muhammed Beşir. Mesela Muhammed Beşir oyun başladığında on dokuz yaşında ve başka bir takımda kiralık olarak bulunuyor. E, kiralık olduğu dönemde de epey top oynatmışlar. Şanlıurfaspor'da P T T birinci Lig'de. E, Muhammed Demir, e, pardon Muhammed Beşir'le e, sakatlık yaşadı bir üç dört aylık aşağı yukarı. Ancak ona rağmen ben banko oynattım. E, ve bir sezonda, yani iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Şanlıurfa'da kiralıktı. Banko oynadı. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda da Trabzonspor'un santraforu Muhammed Beşir olarak oynattım.
E, ve ne yaptık? Bakıyorsunuz e, on bir puan teknikte yükselmiş, zihinselde on bir puan, fiziksel olarak da dört puan yükselmiş. E, bu şu anlama geliyor. Oyuncuların gerçekten yaş olarak e, erken yaşta, belki Muhammed Beşir on dokuz yaşında Urfa'da kiralık olmayıp da kadromuzda olsaydı e, daha fazla gelişim sağlayacaktı. Çünkü Şanlıurfaspor'da oynatılmasına rağmen antrenman tesislerinden dolayı ve özellikle antrenmanlarda ilgilenecek kimse olmamasından dolayı gelişim pek fazla gösterememiş bir oyuncuydu. Bir sezonda yirmi altı puan yükselttik. Ee, çok düşük değil ama iyi değil kesinlikle. Yani düşük diyemem ama iyi değil. Ee, özellikle de gelişim beklediğimiz oyuncular için. Ee, Urfaspor'da kiralık olması Muhammed Beşir için e, kötü bir durum olmuş. Nasıl ki Salih Roma'ya gitti geldi, hiçbir değişiklik yok oyunda baktığınız zaman. Aynen o şekilde şu an Salih yirmi iki yaşında, zorlasanız da çok fazla gelişim sağlamayacaktır diye düşünüyorum. Gelelim defanstaki Mehmet Yeşil'e. Mehmet Yeşil ilk sezon hiç oynatmadım. Ee, sadece antrenman yaptırdım ama gerçekten hiç oynatmadım Mehmet Yeşil'i. A takımla antrenmana çıktı. Alt, altyapıya göndermedim. Ee, iki bin on altı ile iki bin, burada o iki bin on yedi verileri yok bu oyuncuların ama çünkü şu yüzden söyleyeyim size. Ee, Bero, Muhammed ve Beşir ve Mehmet Yeşil. Zaten Bero hiçbir <laughs> özelliği gelişmediği için iki bin on yedi şeylerini almamıştım. Muhammed de Urfaspor'da olduğu için almadım. Mehmet Yeşil de hiç oynatmadığım için yazmamıştım. Çok bir değişiklik göstermedi ama yani çok fazla bir büyüme, çok fazla bir ilerleme kat edemedi. Çünkü oynamayan oyuncu hiçbir şekilde gelişim göstermiyor. Yedekte bekleyerek oyuncu kesinlikle üstüne bir şey katamıyor. Mehmet Yeşil'i ne yaptık? Banko stoperde oynattım Mehmet Yeşil'i. Gördüğünüz gibi özellikleri iyi değil. Stoperde oynatabileceğiniz bir oyuncunun özellikleri değil. Yaşı da biraz geçmişti. on dokuz, yani geçmişti dediğim yaş on dokuz yirmili yaşlar. Yani burada şunun önemine vurgu yapmak istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle on altı on yedi yaşındaki oyuncular bir sene daha beklesin, işte on sekiz olsun, o zaman ilgileniriz, o zaman oynatırız değil. on altı on yedi yaşları özellikle çok çok gelişim kat ettiği yaşlar oyuncuların. Ee, gördüğünüz gibi toplamda teknik olarak yirmi bir puan, zihinsel olarak yirmi yedi puan, fiziksel olarak da yedi puan bir yükseliş gösterdi.
Ee, burada şöyle bir kötü durum var. Defans oyuncusunun kesinlikle fiziksel olarak çok çok daha fazla gelişim göstermesi gerekiyor. Fiziksel olarak pek fazla bir gelişim gösteremedi. Bunda, bunun sebebini açıkça şöyle söyleyeyim. İlk sezon yatırdık bu oyuncuyu. Kesinlikle ilgilenmedik. O yüzden ikinci sezon artık iş işten geçmişti. on dokuz yaşına gelmiş bir oyuncu artık çok da fazla gelişim göstermezdi. E, ilgilensek ilerleyebilir elbette ki ama şöyle düşünün, kaç sezon tahammül edeceksiniz bir oyuncuya, o da önemli bir şey. Yani sonuçta e, ilk sezon elli beş puanlık bir yükseliş göstermiş. Ancak yirmi yaşında, yirmi bir yaşında bu elli beş puan daha da düşecek. yirmi iki yaşında daha da düşecek. Mesela en güzel örnek Abdülkadir. E, baktığınız zaman mesela bir sezonda burada on altı puan yükselmiş, burada on yedi puan, burada tamamen durmuş. Gene burada da aynı şekilde işte aşağı yukarı on beşer puan, on beş, ilk senede otuz puan yükselip üçüncü sene sadece üç puan yükselmiş. Burada bakın fiziksel olarak her sene onar puan gelmiş. iki bin on dokuzda gelişimi durmuş. Ee, o yüzden Mehmet Yeşil için de iş işten geçmişti. Çünkü orada da bilerek e, oyuncuyla ilgilenmedik. İş işten geçtikten sonra da gördüğünüz gibi gelişim göstermiyor. E, Matus Bero'ya da aslında ben ilgilendiğimi düşünüyorum. Matus Bero'yu da niye seçtim? Gelişmeyeceğini düşündüğüm için seçtim. Ve gerçekten de kayda değer bir gelişim gösteremedi. Burada yapacağınız iş, e, tecrübelerime dayanarak size şunu söyleyebilirim. Birincisi, kesinlikle futbolcunun yaşı çok önemli. Yani yirmi iki yirmi üç yaşındaki bir futbolcuyu geliştirmek için çok uğraşmanıza gerek yok. Çünkü gelişmez. Gelişir ama sizi memnun edecek kadar gelişmez. İkincisi, kesinlikle bir akıl hocası, saha içinde bir futbolcuyu, işte mesela Trabzon'da Abdülkadir'e ben Mehmet Ekici'yi yaptım. İlerlemiş yaşının, yani tecrübeleri olan futbolcuları genç oyuncularla özel eğitim yapmanız. Üçüncüsü, kesinlikle antrenman programından memnun olmalılar. Çünkü çok çok yoğun antrenman programı da verirseniz bu oyuncular memnun olmuyorlar. Mutsuz olan oyuncu da gelişimi çok fazla olmaz. Onun haricinde kesinlikle oynatmanız, elbette ki Galatasaray'da, Fenerbahçe, işte Beşiktaş, ne bileyim başka kulüpler de olabilir. Bu Türkiye için konuşuyorum ama diğer kulüplerde de çok önemli maçlarınızda banko ilk on birde oynatmazsınız ama rahatladığınız maçlarda veya artık hani galibiyete ihtiyacınız olmadığınız zaman, ne bileyim ligdeki konumunuz artık yüzde doksan garantilediğiniz zaman Oynatıp bu oyuncuları dakika aldırarak, aldırarak e, maç kondisyonlarını kazanmaları ve maç içerisinde de kesinlikle oynayarak zihinsel e, gelişimlerini yapıyorlar. E, dört mü beş mi oldu artık <laughs> saymayacağım. E, kesinlikle kiralık göndermeyin oyuncuları. Ha şöyle, Manchester City ile oynuyorsunuz. Fenerbahçe veya Galatasaray oyuncunuzu kiralamak istedi e, ve oynatacaklar da. E, elbette ki o oyuncuyu da takip edin, oynatıyorlar mı oynatmıyorlar mı diye. Elbette ki o zaman futbolcu gelişimini sağlar. E, yani iyi antrenman tesisleri olan kulüpleri kiralayabiliyorsanız eyvallah. Ama Fenerbahçe'siniz, e, P T T birincilik ekiplerinden birisi sizden futbolcu istedi. O futbolcuyu gönderirseniz bir senesi kayıpta geçer. E, sonraki senelerde de gelişim göstermez diye size tavsiyelerde bulunabilirim. E, gördüğünüz gibi her şeyi ben buraya zaten yazdım. E, kanıtım da aha da burada, inanmazsan dayıya sor diyorum. E, gördüğünüz gibi özellikler tavan yapmış vaziyette. E, gayet başarılı olduğumu düşünüyorum bu geliştirme konusunda. Söylediklerimi referans alırsanız gerçekten e, ne derler, sizin için iyi bir şeyler olabilir. Çünkü oyun e, bu yönde biraz daha zevkli gibi. Hani Abdülkadir'i kimse yüzüne bakmazken aldım. Trabzon'da ikinci sezonun sonunda ilgilenenler arasında Barcelona'yı görünce gerçekten mutlu oldum. E, bu da oyunun bir parçası. Güzel bir parçası. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. E, kaldı ki şimdi oyunun full sürümü de geldi. bir iki güne yeni bir kariyere başlayacağım ve bu kariyerde kesinlikle genç oyuncu yetiştirme ile alakalı yüzde doksan daha fazla ağırlık vereceğim. Buna artık kesin karar <laughs> verdim çünkü sadece maçları oyna, oyunun hiçbir zevki çıkmıyormuş. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer aklınızda olan bir soru olursa sorarsanız seve seve yanıtlarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir de kanala abone olup videoları beğenmeyi, eğer ki beğendiyseniz kesinlikle unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki biz gazla çalışıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.